Dur kızım dur. Önce bir kendine gel sonra kalkarsın.
Yapmamı istediğiniz bir şey var mı Sultan Hanım?
Emine'ye söyle bitki çayı hazırlasın ama birkaç karışımdan.
Tamam Sultan Hanım.
Anneciğim ne oldu? Anne.
Ay Meryem abla bunları ekmek neyi yapmış, mis gibi kokuyorlar.
Madem sen geldin, ben eve kadar gideyim bari. Ne bakıyorsun be? Kız sana diyorum, ne bakıyorsun öyle?
Sana baktığım bir iki saniyeye bile yazık.
Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun?
Kendine gel.
Ay Fatma ne yapıyorsun ya? Yavaş ol. Az kaldı. Senin bana bu yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim. Sabret.
Ne oluyor?
Sultan Hanım bitki çayı istedi. Selda Hanım için.
Selam.
İyi misin?
İyiyim. Neyse ben gideyim, Kerim Bey bana bugün izin verdi. Hadi görüşürüz.
Nesi var bunun be?
Bilmiyorum. Zaten bu ailede herkes bir garip. Ben şu çayı yapıp götüreyim.
Uf, neyse tamam, ben de yemeği hazırlayayım bari. Ay İpek vallahi iyi ki geldin ya. Sen olmasan tek başıma yapacağım bütün bunları.
Selda. Selda ne oldu?
Biri bir şey söylesin.
Ya teyze bilmiyoruz. Geldiğimizde annem bayılmıştı.
Selda.
Selda. Kerim'le mi kavga ettiniz? Ona mı canı sıkıldı kızım?
Selda'cığım hadi korkutma beni, ne oldu anlat.
Kerim benden boşanmak istiyor.
Ne?
Dur kızım, dur.
Bir dakika ya.
Cezası. Gerizekalı. Anne ne yapıyorsun?
Nesin yandık biz. Yemin ederim bekle hazır ol. Birazdan bütün ev halkı buraya gelirler kızım. Kız Kerim Bey Selda'ya her şeyi anlatmış. Kadın ayılıyor ayılıyor bayılıyor. Sultan'la Tuğba başındalar şimdi.
Vay be. Umduğumdan çok daha çabuk oldu her şey. Yani Kerim'in bu kadar kolay boyun eğeceğini düşünmüyordum. Anne. Vallahi sen iyice saçmalamaya başladın ha. Delirdin yani.
Kız neyi saçmalayacağım, sen delirdin mi? Kerim Bey evde yok, hiç kimse yok. Bizi koruyacak hiç kimse yok. Mutfağa girdim, İpek bile benim üzerime yürüyordu neredeyse. Düşünsene İpek böyle yaparsa bunlar bizi parçalarlar kızım.
Yahu Kerim sence benim yüzümden boşandığını söylemiş midir? Tabii ki söylememiştir. O yüzden panik yapma, bir sakin ol. Allah Allah.
O Allah'ın cezası Cüneyt mi yaptı buraları böyle?
Ya sorma. Ama herhalde kurtuldum ondan anne ya. Yani o kadar söylediğim şeyden sonra işten de ayrılır. Beni bir daha görmek isteyeceğini sanmıyorum.
Hadi be. Ay Allah'ım inşallah ya Rabbim inşallah ya Rabbim. Ay neyse bırak şunu bırak. Bırak otur bakayım ne oldu, nasıl oldu, nasıl anlattın, ne dedin?
Ne olacak? Senin söylediğin gibi yaptım işte. Gururunu kırdım, oldu bitti.
Oh iyi.
Ne oldu da böyle bir karar verdi ya? Tek başına nasıl böyle bir karar verebilir?
Tuğba, sakin ol kızım. Bir annen anlatsın bakalım neler olmuş.
Son zamanlarda birbirimizden uzaklaştığımızı, evliliğimizin bittiğini söyledi. Kendi başına karar vermiş. Birkaç yıldır evliliğimiz çocuklarımız yüzünden devam ediyormuş. Ama biz böyle bir şey konuşmadık. Hiç böyle bir şey konuşmadık. Hiç konuşmadık.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.